Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle Minecraft parodilerinin kullandığı kapı modlarına bakacağız. Tele linkini açıklamalarda koyacağım. İki tane link olacak. İki linki de indirmeniz gerekiyor. Telefonda oynuyorum ben şu anda. Yani telefondayım. Bu mod telefonda da oluyor. Ben telefondayken yükledim. Onu bir belirteyim. Evet. Şimdi ben oraya iki tane link koyacağım. İkisini de yüklemeniz lazım. Yoksa mod olmuyor. Evet, bir de şey diyecektim. Ben o nasıl yüklenir videosunu açıklamalara koyacağım. Oradan görebilirsiniz. Şimdi ilk olarak şu kapıyı deneyelim. Kapılara böyle bastınız mı kapı gidiyor. Bildiğiniz düz bastık mı? Şey yaptık mı da basılı tuttuk mu da kapı açılıyor. Şimdi içine girdim. Böyle bir kapı, bu da yeraltı kapısı. İlk kapı olarak bunu gösterdim. Şöyle basılı tuttum. Böyle basılı tutuyorsunuz. Kapatması biraz zor oluyor. Evet, bu da Minecraft parodilerin bir, bir tane büyücü vardı ya, hani o, o zaman kullandığı mod. İçinden falan geçemiyorsunuz. Öyle bir pikselleşme yok. Yani bu açıdan da iyi. Basılı tuttum. Açıldı. Kapı sesi de var. Kendisi kapanıyor zaten. Mesela bu sefer silah modunu göstermeyeceğim. Yani diğer videolarda göstereceğim. Bu kapı modu şöyle bir örnek vereyim dedim. Gördüğünüz gibi yanlışlıkla üstüne bindim. Böyle vurabiliyorsunuz. Onu da göster, yani az bir tüyo vereyim. Böyle koşma grafiği de var. Neyse, çok detaya girmeyeyim. Sonra burada bir tane altın kapı kapı vardı. Yanlışlıkla çıkarmışım. Gördüğünüz gibi kapılar burada baya bir fazlaca var. Bu da altın kapı. Bu da Dmurat kullanıyordu. E, şaltersiz açılan demir kapı. Basılı tuttum. Açıldı. Sonra bu da gizli kapı. Şöyle burada gizli bir tane kapı var. Domuz. Şöyle açayım. Gördüğünüz gibi açtım. Kapanıyor. Ben burayı küçük yaptım. Siz daha büyük yapabilirsiniz istediğiniz ayarda. Sonra burada e, odundan gizli kapı var. Tekrar diyeyim, nasıl yüklendiğini açıklamalara koyacağım. Sonra burada garaj kapısı var. Ben bu kapıyı bayağı sevdim. Neyse. Sonra burada bir tane banka kapısı var. Bunun altın olmayanı da var. Şimdi onu da göstereyim hemen.
Şuradan geleyim. Neredeydi o? Ben bu bütün kapıları göstermeyeceğim. Aşırı fazla kapı var. Bu da normal olanı, altın olmayanı. Şöyle kırdım. Şuraya koydum. Evet, bu da normal olanı. Açılma şeyi aynı. Sonra burada e, Minecraft Parodilerin fakirin kullandığı arka bahçe kapısı var. Hem daha büyük hem daha şey. Hmm, ikisi de açılıyor bastınız mı? E, bu kapı türünden aşırı fazla var. Mesela fakir arka bahçesine şunu kullanmıştı. Şöyle kır. Bu küçüğümüş. Evet, şunu da kullanmıştı. Böyle ikili açılıyor gördüğünüz gibi. Onu şuradan bulabilirsem, aşırı fazla kapı olduğu için bulmak biraz zor oluyor. Evet, bu da büyüyor. Fakir bunu kullanmıştı işte. Sonra bu da Minecraft Parodilerinin doktor kapısı. Basılı tutarak açıyorsunuz, dokunarak değil. Üstü açık kalmış. Hemen kapattım. Evet, link açıklamada var. Sonra bu da hapis kapısı. Böyle açtınız. Sonra kapı kapandı. İçinde kaldı suçlu. Sonra şurada bir tane kovboy kapısı var. Grafiği de var şöyle. Bugün video geç gelmesinin sebebi şu camiyi yapmam biraz zor oldu. Bunu da böyle basılı tuttum. Açıldı gördüğünüz gibi. Bu da böyle bir güzel bir kapı. Şunu da şöyle açayım. Başka kapı, evet şurada var. Kitaplık kapı gizli. Açayım. Sonra meşe meşe şey gizli geçit yeri. Meşe odunundan. Sonra bir tane daha gizli geçit şeyi var da ben bunu pek kullanamadım. İçine gizli geçit yapamadım şahsen. Ama siz bunu yapabilirseniz yap yapın. Ben bir yapamadım. Bu da bambu kapı. İşte bu şu kapı da bu.
Denk getiremedim. Kapıyı da parçaladım yanlışlıkla. Neyse, örnek vereyim şöyle. Evet. Böyle güzel kapılar var. Ee, siz buradan daha fazla bulabilirsiniz. Diğer videolarda mod videoları gelecek. Aşırı iyi modlar var. Çalışan televizyon modu bile var. Bugünkü videom bu kadar olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.